Lambda dalga boylu ışık kullanılarak şekildeki düzenekle ışığın kırınım deneyi yapılıyor. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında merkezi aydınlık saçan büyüklüğü azalır diye sorulmuş. Tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde ekranda oluşan saçakların genişliği delta x eşittir lambda çarpı L bölü W çarpı N bağıntısıyla bulunur. Birinci yargımıza baktığımızda K2 K3 aralığına saydam olmayan bir cisim konulduğunda W yarık genişliği azalır. Buna bağlı olarak da saçak genişliğimiz artar. O halde birinci yargımız yanlıştır. İkinci yargımıza baktığımızda K2 K3 aralığına saydam bir cisim konulduğumuzda burası geciken kaynak gibi davranır ve merkezi aydınlık saçağımız iki yönünde kaymaya başlar. Ancak saçak genişliğimiz değişmez. Üçüncü yargımıza baktığımızda ise W aralığı arttırıldığında delta X azalır. O halde üçüncü yargımız doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir.